Sığınılacak yer arayışı. Taif'e yolculuk. Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin ölümünden sonra Müslümanlar üzerinde Mekkelilerin baskısı daha da arttı. Peygamberimiz sığınılacak bir yer olarak Taif'i düşünüyordu. altı yüz yirmi yılında yayı olarak evlatlığı Zeyd ile birlikte gizlice Taif'e gittiler. Burada akrabalık bağı olan Taif'in ileri gelenleriyle görüştü. Ancak onlar sert bir tavır sergilediler. Zenginliğin şımarttığı bu insanlar Peygamberimizle alay edercesine konuşuyor, ondan hemen şehri terk etmesini istiyorlardı. Hatta kışkırtmalar sonucunda çocuklar ve köleler Peygamberimizi ve Zeyd'i taş yağmuruna tuttular. Zeyd, atılan taşlara kendisini siper ediyordu ki Peygamberimizin canı acımasın. Peygamberimiz ve Zeyd, şehrin dışında yaralı bir şekilde bir bağ evine sığınmak zorunda kaldılar. Peygamberimiz rahmet peygamberiydi. Kendisine taş atanlara bile dua ediyor ve şöyle diyordu: Allah'ım, güçsüz ve çaresiz kaldım. İnsanlara karşı çaresizliğimi ancak sana söyleyebilirim. Allah'ım, zayıfların koruyucusu sensin. Gerçekte kuvvetli olan sensin. Ve sen kulunu her türlü kötülükten korursun.